Herkese merhaba, yeni bir Call of Duty Warzone videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kapak resminde de görüldüğü üzere kendi oynadığım, şu anda da gördüğünüz Warzone'daki silahım e, H D R'ın tamamen loadout'unu gösteriyorum. Muzzle'da Monolithic Superior kullanıyorum arkadaşlar. Barrel'de yirmi altı nokta dokuz, e, Optik'te çift zoom kullanıyorum. Stock'ta F-Tech Şampiyon kullanıyorum ve son olarak Perk'te de Focus kullanıyorum. Silahım bu şekilde. Zaten daha önceki videolarımda izlediyseniz, e, silahın ne kadar güzel ve ne kadar etkili olduğunu görmüşsünüzdür. Ama tabii sizin önerebileceğiniz farklı e, loadoutlar varsa arkadaşlar bunları da yoruma yazarsanız beraber e, kullanıp deneyebiliriz. O zaman Warzone'un beşinci bölümü başlıyor arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir, bir düştüyse... Ay bombasını sıçayım.
Of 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 of. Biri düştü kanka. Geldi adam geldi.
Tamam öldü.
Vay.
E?
Hayır. Bu işarette evin kenarında. İşaretten dolayı adamı işaretleyemiyorum. Kaldırsana bir işaretini Ferhat.
Koydum koydum düştü. Şurada düştü.
Biri gitti.
Diğeri.
Öteki evde. Evde.
Uuu. Böyle bir şey yok. Yoklar oğlum, al ekranımı görmüyor musun?
Bir soruyor. O işte evin içindeydi. Aa beni de vur.
Burada mesela vurmayacağız sanki. Bakın arkadaşlar, şimdi izleyecekleriniz tamamen bir dramdır. İyi izleyin. Evet. Normalde oyun diyorsa arkadaşlar, tabii Göktuğ beni bırakıp gittiği için Hayda.
Aha.
böyle adamlar iki kişi gelip tek başıma beni burada indirdiler.
Haydi buyur. İki kişi geldi, beni taradı gitti.
<laughs> Zıplıyor mu o? Oh, yalnız güzel vurmuşum. Az önceki ölen zıplayan arkadaş tekrar gelmiş. Ve bakın bir daha zıplıyor. Zıplamayla nereye varacağını zannediyor bilmiyorum ama az daha öldürüyordu beni, helal olsun.
Aşkım şeker attın mı?
Adamın derdine bakar mısın ya, şeker.
Ne?
<laughs>
Orada iki kişi vardı. Sen bir kişiyi mi aldın?
Aa gördüm. Aynen birini düşürdüm.
Duvarı tarasaydın lan.
Aa, çatıya tünemiş ya karga gibi. Şuraya bakın ya, Allah aşkına ya.
Hmm. Bize pompalı amına koyayım. İçeride.
Bir tane daha açayım. Geber lan.
Armor'unu aldım yine.
Düşürdüm. Yardıma gel. Adam burada, adam burada, burada.
Nerede?
Yardım pusmuş. Pusmuş.
Of.
Vur vur, E ile vur.
Tamam çocuğu seni.
Ah, je sais plus la même.
Bekle, bekle.
Ben ben Hayır.
İkincisi de geçsin.
Ha bu piçlerdi beni vuranlar. İyi oldu.
Garibiydi.
İyi. Ha.
Aha bak gidiyor karşında da.
Putain, mais putain.
İbni. Bak bir tanesi de üstteydi. Görmedin onu. Hayır hayır adam öldürdü. kırk metre. Aha on beş metre. Geldi biri solda. Direkt karşında.
Bir de orada. Bak şerefsize bak, küfür ediyor ya.
Al. Al. Armoru bitti. Armoru bitti. Al şunu. Kanka armor bitti. Ha. Al.
Oğlum ben de mermi değiştiriyorum orada. Adamlar ağzıma sıçtı adamlar.
Of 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 of.
Gökte oğlum dost musun düşman mısın ya? Bak izliyorum şimdi bak.
İçinden geçtiler vermilerle. Sakın.
Ay ananı avradın gibi siktir git ya.
Bak.
Ananı bak. Adamlar bu kadar sevinmedi lan.
Orospu çocukları ya. Sen de rahat rahat gidecektin.
İyi bebeğim sakin.
ნახე ბიჭო, ნახე.
Yakı be çolakı ne diyorlar arada. <laughs> Helikopterle adam öldürdü demeyiz artık.
Ha siktir. <laughs>
İntihar bombacısı gibi çakmış vallahi helikopteri.
Ha siktir.
<laughs> Lan öl be. Yoklar oğlum, al ekranımı görmüyor musun?
Düşürüyor. O işte evin içindeydi. Aa beni de vur. Birine düşürmüşsün çünkü evin içindeler. Arkadan da dolanabilirim. Geldi. Arkanda. Sol. Wipe olmadı. Öteki geldi. Adamsın. Adam var lan. Neyse wipe oldu, wipe oldu. Adam beni öldürme derdindeydi. Ben görev derdindeydim. Boşu boşuna gelmiş oldum.
Düştükten sonra motorun altından deniyorum burada. Ayağını ama denk getiremiyoruz, evet. Zaten sonra da kalkmaya çalışıyor. Keşke kalkmasaydı. <laughs> Burada tamamen adamın sanki umutlarıyla oynamış gibiyim ya. Drop'unu almış, arabaya binip gidecekti. Yapılacak iş mi bu? <laughs> Bundan önceki videolarda çoğusunda ses yok arkadaşlar. Solo oynadığım için. O yüzden e, konuşmayıp ses kasmaya çalışıyorum. Şanslıyım, Allah'tan adam görmedi beni. Şu pompalıyı da hiç sevmiyorum arkadaş ya.
Ρε γαμώ τη.
Of course you fucking.
Lan terbiyesiz, mermi değiştiriyoruz. Niye sıkıyorsun? Bakın arkadaşlar, videonun başını tam çekemedim ama bu şerefsiz beni bu eve gelene kadar kaç kere vurdu düşürdü. Şerefsizin çocuğu, sabahtan beri sıkıyorsun. Yani kafayı gördüm, yapacak bir şey yok.
six seventy-five, thirty miles an hour, three mil lead.
Üf! Efsaneydi, böyle bir şey yok. Ya siktir git ya. Gittim sandın değil mi? <laughs> Ölümüne koşan biri, oynat bakalım. Nereye geliyorsun lan? Ha? Nereye geliyorsun?
Arkada şu U A V'de gözüküyor, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bakın ilginç bir ölüm sahnesi izleyeceğiz şimdi. Geri zekalı kendi de öldü ama onda self-kit yok. <laughs>
No, you nonce.
Arkadaşlar yeni bölümün sonuna geldik. Son bölümde de büyük keklik vurduk. Ee, görmeyen arkadaşlar için ben buraya tekrar H D R'ın loadout'unu bırakıyorum. Ee, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.